Alarm Sistemleri Güler Güvenlik ile güvenliğinizi maksimuma çıkarın.
Güler Güvenlik olarak, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini en üst düzeye çıkarmak için gelişmiş alarm sistemleri sunuyoruz. Alarm sistemlerimiz, hırsızlık, yangın, su baskını gibi acil durumları anında tespit ederek size ve sevdiklerinize maksimum koruma sağlar. Sistemlerimizde kullanılan iç ortam hareket dedektörleri, dış ortam hareket dedektörleri, su baskını dedektörleri, cam kırılma dedektörleri, duman dedektörleri ve manyetik kontaklar, kapsamlı bir güvenlik ağı oluşturur. İç ortam hareket dedektörleri, evinizin içindeki hareketleri hassas bir şekilde algılar ve herhangi bir olağan dışı hareket tespit edildiğinde alarm sistemini devreye sokar. Dış ortam hareket dedektörleri ise, evinizin dışındaki alanlarda hareket olup olmadığını izleyerek potansiyel tehditleri önceden fark etmenizi sağlar. Su baskını dedektörleri, ani su sızıntılarını tespit ederek su hasarlarını önlemeye yardımcı olurken, cam kırılma dedektörleri camın kırılmasını algılayarak izinsiz giriş girişimlerini engeller. Duman dedektörleri, yangın tehlikesini erken aşamada tespit ederek sizi ve ailenizi korur. Manyetik kontaklar ise, kapı ve pencerelerdeki açılış hareketlerini izleyerek izinsiz girişleri engeller. Tüm bu sensörler, merkezi alarm paneline entegre edilerek tek bir kontrol noktası üzerinden yönetilir. Akıllı telefon ve tablet entegrasyonu sayesinde alarm sisteminizi her yerden kontrol edebilir, anlık bildirimler alabilir ve gerektiğinde müdahale edebilirsiniz. Profesyonel ve sertifikalı ekibimiz, alarm sistemlerinizi mekanınıza estetik ve işlevsel bir şekilde kurar. Her proje için özel bir planlama yaparak, sensörlerin en ideal noktalara yerleştirilmesini ve sistemin en yüksek verimlilikte çalışmasını sağlarız. Kurulum sonrasında sağlanan teknik destek, bakım ve güncelleme hizmetlerimizle sistemlerinizin her zaman en iyi performansta olmasını garanti ediyoruz. Güler Güvenlik olarak, müşteri memnuniyetini en büyük önceliğimiz olarak görüyoruz. Sizlere en kaliteli ürünleri ve üstün hizmeti sunmak için sürekli olarak kendimizi geliştiriyor ve sektörün en yeni teknolojilerini yakından takip ediyoruz. Alarm sistemlerimiz, dayanıklı ve enerji verimli yapılarıyla uzun ömürlü bir kullanım sunar. Ayrıca, şık ve modern tasarımları sayesinde mekanınızın estetiğine uyum sağlar ve göze çarpmayan bir güvenlik çözümü sunar. Evinizi ve iş yerinizi en iyi şekilde korumak ve huzurlu bir yaşam sürmek için Güler Güvenlik'in sunduğu alarm sistemlerini tercih edin. Deneyimli ekibimiz, ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi dikkatle dinleyerek size en uygun güvenlik çözümünü sunacaktır.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.